İnsanlar yüzyıllardır uzun ve sağlıklı yaşamın sırlarını araştırıyorlar. Son dönemlerde yapılan araştırmaların sonuçları ise insan psikolojisiyle sağlığın birbirleriyle ne kadar bağlantılı olduğunu ortaya koymakta. Örneğin ünlü Newsweek dergisi yirmi yedi Eylül iki bin dört sayısında gündeme damgasını vuran bir araştırmaya yer verdi. Makalenin başlığı şu şekildeydi: Affet ve uzun yaşa. Yayınlanan araştırmaya göre uzun yaşamın ilk anahtarı affedici olmak. Dergideki haberde yapılan bin iki yüz klinik araştırmanın olumsuz duyguların insanın hem psikolojik hem de fiziksel sağlığına zarar verdiğini ortaya koyduğu anlatılıyor. Makalede birini affedememenin vücuda verdiği zararlar sıralanarak konunun önemine şöyle dikkat çekiliyor. İnsanın bir olayı ya da bir kişiyi affetmemesi, kişinin üzerinde psikolojik baskı oluşturuyor. Ve bu baskı zamanla kalp basıncının artmasına, kalp hastalıklarına sebep olan hormonal değişikliklere, nörolojik bozukluklara ve hafıza kayıplarına neden oluyor. Yakın zamanda yapılan başka birçok araştırmada Amerikalı bilim adamları, affetmesini bilen insanların hem ruhen hem de bedenen daha sağlıklı olduğunu belirlediler. Stanford Üniversitesi'nde rehberlik ve sağlık psikolojisi alanında profesörlüğü olan Frederick Laskin, Forgive for Good yani iyilik için affedin adlı kitabının tanıtımında affetmeyle ilgili olarak sağlık ve mutluluk için kanıtlanmış bir reçete ifadesine yer vermiştir. Bu kitapta affetmenin kızgınlık, acı, depresyon ve stresi azaltarak umut, sabır ve kendine güven gibi olumlu ruh hallerinin yaşanmasını sağladığı anlatılmaktadır. Doktor Laskin'e göre uzun süreli kızgınlık yaşamak, insanların fiziksel sağlığı üzerinde de gözlemlenebilir olumsuz etkiler oluşturmaktadır.
Doktor Laskin konuyla ilgili şunları ifade etmiştir. Uzun süreli veya devam eden öfkenin zararı, vücut içindeki termostatı sıfırlamasıdır. Eğer düzenli olarak düşük seviyede öfkeye kendinizi alıştırırsanız, neyin normal olduğunu ayırt edemezsiniz. İnsanların alışkanlığa çevirebileceği bir tür adrenalin hücumuna yol açabilir. Vücudu yakar ve sağlıklı düşünmeyi zorlaştırır. Bu da durumu daha kötü bir hale getirir. Öte yandan bin beş yüz kişiyi kapsayan bir araştırmada dindar kişilerde depresyon, stres ve akıl hastalıklarının daha az olduğu görülmüştür. Araştırmayı yürüten Doktor Herbert Benson bu durumu din ahlakının affetme duygusunu teşvik ettiği gerçeğiyle açıklamakta ve şunları ifade etmektedir. Din ahlakı insanlara diğer kişileri affetmeyi öğütler. Bu yüzden inançlı olanlar sorunlarını içlerinde biriktirmez ve hayatla daha kolay başa çıkarlar. Bu da depresyon ve stres gibi rahatsızlıklarla daha az karşılaşmalarını sağlar. Yapılan bütün araştırmalar göstermektedir ki öfkelenmek insan sağlığını ciddi şekilde bozan zararlı bir ruh halidir. Affetmekse öfkenin getirdiği olumsuzlukları ortadan kaldıran, kişinin hem fiziken hem de ruhen sağlıklı bir yaşam sürmesine yardımcı olan güzel bir davranış şekli, üstün bir ahlak özelliğidir.
Ancak elbette ki affetmekte asıl amaç her şeyde olduğu gibi Allah'ın rızasını kazanmak, onun beğendiği güzel ahlakı yaşamak olmalıdır. Fiziksel ve sosyolojik faydaları günümüzde bilimsel olarak tespit edilmiş olan bu ahlak özelliği Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde bildirilmektedir. Bu ayetlerden bazıları şöyledir.
Sen af yolunu benimse, uygun olanı emret ve cahillerden yüz çevir. Affetsinler ve hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Yine de affeder, hoş görür ve bağışlarsanız artık elbette Allah bağışlayandır, esirgeyendir.
Kur'an ahlakından uzak yaşayan kimseler içinse affetmek son derece zordur. Yapılan bir hata karşısında hemen öfkeye kapılırlar. Kimi zaman karşılarındaki kişiyi bağışladıklarını söyleseler de kalplerindeki kin ve öfkeden tam anlamıyla kurtulamazlar. Tavırları genellikle bu öfkeyi dışarı yansıtacak şekilde olur. Elbette bu kötü ahlak özellikleri hem dünyada hem de ahirette pek çok güzelliği kaybetmelerine neden olmaktadır.
Müminlerin affedicilik anlayışları, Kur'an ahlakını yaşamayan kimselerinkinden çok farklıdır. Müminler birinden kötülük gördüklerinde bu kötülüğü iyilikle uzaklaştırmayı seçerler. Şüphesiz bir kötülük karşısında sabrederek alttan almak, kötülük yapan kimseyi affederek intikam hırsına kapılmamak, öfkesini yenmek ancak takva sahibi insanlara has bir özelliktir. Güzel ahlak göstermenin karşılığı da Allah'ın rızası ve rahmetidir. Kötülüğe karşı iyilikle karşılık vererek affeden kişi, aynı zamanda kendisi ve çevresi içinde barış ve huzur dolu bir ortam hazırlamış olur.
Bu elbette ki karşılıklı intikamların alındığı kin, nefret, düşmanlık duygularının hakim olduğu şeytani bir ortamla karşılaştırılmayacak kadar kolay, huzurlu ve rahat bir ortamdır. Allah, güzel ahlakın karşılığında insanlara güzel ve kolay bir hayat sunar. Affedici olmayan bir insanın çevresinde ona kin ve nefret duyan düşmanları bulunurken, affeden insanın barış, sevgi ve merhamet dolu bir hayatı sıcak dostları olacaktır. Rabbimiz Kur'an ayetlerinde şöyle buyurmuştur. İyilikle kötülük eşit olmaz. Sen en güzel olan bir tarzda kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiştir. Buna da sabredenlerden başkası kavuşturulamaz. Ve buna büyük bir pay sahibi olanlardan başkası da kavuşturulamaz.